Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Xiaomi'nin Earbuds isimli kulaklığı sahte mi, orijinal mi, ürünü aldığınızda bunu nasıl anlayabilirsiniz, farkına nasıl varabilirsiniz? Ufak birkaç pratik bilgiyle bu videoda sizlere bu durumdan bahsedeceğim. Daha sonraki videoda da kulaklığın ufak bir incelemesini, bir değerlendirmesini yapacağım. Ama bu videoda sahte veya orijinal ürünü nasıl ayırt edebilirsiniz ondan bahsedeceğim. Dilerseniz yakından kutuya, kulaklığın önemli detaylarına bakalım. Şimdi arkadaşlar ilk olarak kutu bu şekilde geliyor. Bizdeki kutu içerisinde Türkçe yazılı birkaç metin de mevcut. Hemen tabi bundan önceki serilerde bu olmayabilir. Bu şu demek değil. Bu yazı sizde bulunmuyor, ürün çakmadır diye bir algıya kapılmayın. Biz ürünü Hepsiburada'dan sipariş ettik. Mayıs 2020 sonuna doğru itibariyle. Burada Xiaomi marka modeli yazıyor. Firmanın, ithalatçı firmanın bilgileri yazıyor. Evefon vesaire vesaire diye. Fakat bazı orijinal kutularda da özellikle Hepsiburada'dan veya diğer firmalardan alınan kutularda buradaki Türkçe ibarelerin yer aldığı bir yapışkan yok. Hemen diğerinde ise zaten global olarak Xiaomi'nin kendi işte ürünün seri numarası vesairesi mevcut. Bunu varsa bir tık daha sizin orijinalliğinizi güçlendiriyor ama dediğim gibi bu ürünün, yani bu yapışkan sizin kutunuzda olmayabilir. %100 orijinal de olabilir, sahte de olabilir. Tek olay şundan ibaret değil. Bunu söyleyeyim. Lakin tekrar tekrar dediğim gibi bu yazı varsa, bu etiket bulunuyorsa ürünün orijinal çıkma olasılığı çok daha yüksek. Şimdi içerisinden kulaklıkların olduğu kağıt çıkıyor. Bazısında hiçbir şekilde bu ibare yok. Bazısında CPE yerine farklı bir yazı yazıyor. Bazısında dediğim gibi hiçbir şey yazmıyor. Bu ürünün orijinal olup olmadığını pek doğrular nitelikte değil. Farklı söylentiler mevcut. Kimi orijinal üründe bu sadece şeffaf da çıkabiliyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. İçerisinden 4 tane de şöyle bilmiyorum görünüyor mu ama 4 tane de kulakçık, yani kulağınıza tam olarak monte edebilmeniz için büyük, küçük, orta, küçük olarak buraya da silikonize tıkaçları koymuşlar arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bu çok belirleyici bir etmen değil ama yine şu ibare bulunması bir tık daha orijinalliğinizi güçlendiriyor. Ne var burada? Garanti belgesi var arkadaşlar. Garanti belgesi kesinlikle zaten çıkmalı. Yine burada Türkçe olarak kullanım kılavuzu var arkadaşlar. Bu da önemli. Bunun da çıkması gerekiyor. Ve asıl orijinal ürünlerde olan, çakma ürünlerde olmayan şöyle kallavi bir, kalınca bir el kitapçığı var arkadaşlar. Bu çakma ürünlerde çıkmıyor. Orijinal ürünlerin hepsinde bu kılavuz mevcut. Yine buradaki dokümantasyon var. Bu çakma ürünlerde mevcut ama şunu koymuyorlar arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bu kesinlikle çıkmıyor. Kutunuzdan bu kullanma kılavuzunun çıktığına, içerisinde barındığına dikkat edin. Bu varsa ürün yine orijinalliğini bir tık daha güçlendiriyor. Yine bunu şöyle kenara bırakıyorum ve geliyoruz arkadaşlar kutuya. Kutu aslında az önceki tüm ürünler şu kağıt parçasından çıkıyor arkadaşlar. Bu şekilde buraya işte kulaklığı konumlandırıyorlar vesaire. İçerisinden bunlar çıkıyor. Gördüğünüz gibi herhangi başka da bir şey mevcut değil. Kutumuz da zaten bomboştu. Şimdi gelelim arkadaşlar kutu içerisindeki asıl detaylara. Burada arkadaşlar çakma ürünlerde şurada ufak bir yazı var. Hemen şu plastiğin içerisinde. Ben şimdi bunu çıkartmıyorum ki arka plan siyah olduğu için daha net görebilirsiniz. Buradaki yazılar sahte ürünlerde, çakma ürünlerde daha kalabalık, daha fazla. Orijinal ürünlerde birkaç kısma yer verilmiş. İşte diyor ki kulaklığın içerisinde şeffaf jelatin var diyor. Kullanmadan önce onu sökün diyor mesela. İngilizce bir yazı var burada arkadaşlar. Çakma ürünlerde dediğim gibi bu yazı oldukça kalabalık, bilginiz olsun. Bu orijinal üründür. Orijinal ürünlerde sade bu şekilde bir uyarı yazısı karşınıza çıktıysa yine ürünün orijinalliğini bize güçlendiriyor. Hemen bunu çıkartıyorum. Hemen arka tarafında böyle hafif beyaz silikçe modelin markasının yazdığı ürün bilgileri yer alıyor arkadaşlar. Bu çakma ürünlerde genelde daha baskın, daha belirgin, böyle daha beyaz şekilde çıkıyor. Bilginiz olsun. Bizdeki biraz uçuk beyaz, çok kendini belli etmeyen, daha böyle soft bir beyaz ama çakma ürünlerde böyle ışık neon beyazı gibi bembeyaz bir şekilde buraya kalem edilmiş, yazılmış gibi görünüyor arkadaşlar. Bu da yine ürünün orijinalliğini güçlendiriyor. Bilginiz olsun. Ürünü açınca burada şeffaf jelatinlerimiz yer alıyor. Çakmaların bazılarında bu jelatinler bulunmuyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bu ikisini de buradan ben şöyle bir sökeyim. Şöyle birini söktük. Diğerini de tekrar söküyorum arkadaşlar. Kulaklığı da düşürmeyelim. Aman ya Rabbi. Dikkat edelim. Bu arada ürünü 140 liraya aldık. 149, 150, 140 o civarlardaydı fiyatı. Hepsi burada üzerinden aldık arkadaşlar. Kutunun üst kapakçığında bir şey yazmıyor. Lakin burada önemli bir detaydan size bahsedeyim hemen. Şöyle bir tanesini alayım. Zaten diğer ikisinde de mevcut. Kulaklıkları kullanmadan şuradaki şeffaf jelatinleri sökün arkadaşlar. Yoksa kulaklıklar şarj olmuyor. Bilginiz olsun. İlerleyen videolarda zaten bunun bir detaylı incelemesini yapacağım. Hemen buradan söktük. Şimdi Bunun orijinal olup olmadığını nereden anlayacaksınız? Bakın burada yine sol ve sağ olarak şurada R, diğerinde de L yazar. Bu çakma ürünlerde daha baskın, daha belirgin ama burada silik, hafif siyah arka plan gölgelendirme ile burada harfleri montelemişler. Çakma ürünlerde bu yazı daha belirgin, daha doygun. Az önce kutunun arkasında yazan yazıyı sizlere belirttiğim gibi burada da daha silik, böyle daha çok göze almayan bir tonla sağ ve sol olarak kulaklığı bize belirtmişler. Şimdi bir püf nokta daha, bunu çıkartıyoruz arkadaşlar. Bunun şu içerisinde bir seri numarası yazması gerekiyor. Hemen ona bakıyoruz mesela. Evet. Bakın benim kulaklığımın hemen bu iç kısmında seri numarası yazıyor şurada. Bilmiyorum kamera odaklıyor mu? Rejicim odaklama yapmıyor mu? Bir odakla bakayım. Şu an mesela bilmiyorum görüyor musunuz? Orada bir seri numarası yazıyor. Çakma ürünlerde, sahte ürünlerde kulaklığın hemen bu tıkaçın içerisinde bu yazılar mevcut değil. Ama orijinal ürünlerde burada bir seri numarası yer alıyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Burada bu numara varsa ürününüz %100 bilin ki garantili orijinal bir üründür. Yine arkadaşlar diğer kulaklıkta da aynı hemen şu içerisinde yazan seri numarasının aynı olması önemli. İkisinde de ben kontrol ettim. Aynı seri numarası yer alıyor. Bu da ürünün bize %100 orijinal olduğunu gösteriyor arkadaşlar. Bir de şimdi cihazı tabii ki siz dinleyemediğiniz için ses kalitesi çakmasıyla orijinal arasında eğer bir mukayese etme şansınız varsa bir kontrol edin. Kardeşimin bir arkadaşında vardı. Çakmalarda ses kalitesi orijinale göre çok daha zayıf, çok daha düşük. Bunu yine daha önceden kullanmış olan arkadaşımın bir kulaklığı vardı. Biz de öyle şu an kardeşimi aldık kullanabilmesi için. Orijinalle sahteler arasında gerçekten ses kalitesinde de bir hayli fark var arkadaşlar. Bilginiz olsun. Deneme şansınız varsa sahte orijinal arasında deneyin. Fakat bu videoyu izliyorsanız zaten deneme fırsatınız zayıftır veya düşüktür. Sahtelerde ses kalitesi gerçekten bir tık daha zayıf. Çünkü bunda Bluetooth 5.0 teknolojisi vesaire kullanıyor. Gerçekten hem bağlantı hem ses kalitesi anlamında fiyatına göre oldukça güzel bir performans sağlıyor. Arkadaşlar ürünün sahte mi, gerçek mi, orijinal mi olup olmadığını bu şekilde anlayabilirsiniz. Bu şekilde doğrulayabilirsiniz arkadaşlar. Biz Hepsiburada'nın kendi stok satıcısı, Hepsiburada mağazası üzerinden satın aldık. Herhangi bir Hepsiburada içerisindeki X bir firmadan satın almadık. Direkt Hepsiburada'dan ürünü yaklaşık 150 TL'ye satın aldık arkadaşlar. Sizler de bu yönergelerle gelen ürününüzü atıyorum X bir yerden, Trendyol'dan, ne bileyim N11'den, farklı alışveriş sitelerinden alabilirsiniz veya Çin'den alabilirsiniz. Orijinal olup olmadığını bu şekilde çok rahat anlayıp detaylandırabilirsiniz arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar.
Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Kanala abone olup fikirlerinizi yorumlar olarak aşağıda belirtirseniz sevinirim. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.